Büyük Birlik Partisi'nin kurucusu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ile beş kişinin hayatını kaybettiği helikopterin düşmesi olayıyla ilgili görevi kötüye kullanma suçundan yargılanan Dursun Özmen'in yargılandığı davanın duruşması görüldü. FETÖ üyeliği suçundan hükümlü olan sanık Özmen, ses ve görüntülü bilişim sistemi üzerinden duruşmaya bağlandı. Sanığın daha önce mahkemeye sunduğu dilekçede belirttiği, yeni tanıkların dinlenmesinin de içinde bulunduğu talepleri davanın geldiği aşama nedeniyle reddedildi. Savunması istenen Özmen suçsuz olduğunu iddia ederek özel avukat eşliğinde savunmasının hazırlamak için ek süre talebi bulunduğunu ifade etti.
Ankara hem daha yakın olur.
Yazıcıoğlu ailesinin avukatı Kemal Yavuz da örgütsel bir yapının oluşturduğunu bilgi kirliliği nedeniyle arama kurtarma çalışmalarının sekteye uğradığını ve bu nedenle helikopterden yaralı kurtulanların yaşamını yitirdiğini söyledi.
Yargılama Kahramanmaraş.
Davayla ilgili on iki yıllık zaman aşımının dolmak üzere olduğunu ifade eden Yavuz, sanığın en üst sınırdan cezalandırılıp hakkında indirim uygulanmamasının ve kararla birlikte tutuklanmasını istedi. Duruşma yirmi beş Ocak'a ertelendi.